Merhaba arkadaşlar. Ne kadar güneş arkadaşlar. Gözümüzde görmüyor arkadaşlar. Maşallah. Yaz havası. Pih. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Kemerimizi takmadık, ötüyor. Kemerleri takalım. Abiciğim. Yusuf'cum neredesin?
Buradayım.
Hani göremiyorum seni şuradan.
Buradayım.
Bana bir merhaba der misin?
Merhaba.
Kedinin ayak izleri var camda, görüyor musun?
Ee, o kadar yağmur yağdı, gitmemiş mi onlar?
Yok. Nasıl bastıysa. Çamura mı bastı macun gibi? Zamp gibi yapışmış.
Olabilir. Hı.
Yusuf'cum denize mi bakmak istiyordun sen?
Evet.
Dönelim mi şuradan, bir denizi göstereyim mi sana?
Göster.
Araba geçiyor mu, geliyor mu bilmiyoruz. Hadi geçme, acele etme. Acele işe şeytan karışır. Bilmiyor musun?
Neredeymiş deniz?
Ay. Kayma lan.
Kaldırımlardan değil. Değil kaldırımlardan. Anne.
Bekleyenlere şöyle bir korna çalalım. Teşekkür mahiyetinde. Şuradan sinyalimizi verelim. Okey. Saç denizi merak ediyormuş. Plaj açık mı diyor.
Ne açı?
Açık mı kız? Ne açık kız bu havada?
Buraya kadar gidiyorduk değil mi?
Millet donuyor.
Yaz boyunca.
Millet donuyor, donuyor.
Buraya kadar gidiyorduk, geliyorduk.
Plaj yok. Şimdi bir bakalım plajımıza. Plajımız bakalım Müsaç. Kapılar kapalı inşallah. Bakalım.
Kapı.
Bak gördün mü? Aa, var hala arabalar. Tüh. Aa. Plajı da gösterelim şöyle.
Açık.
Açık mı? Kapıyı kaldırmışlar. Kapıyı kaldırmışlar, görüyor musun? Deniz. Bu arabalar niye burada? Ne yapıyorlar? Pikniğe mi gelmişler acaba?
Görevlidir ya herhalde.
Bu kadar araba.
Evet.
Neyi görevli lan? Orduyu mu koruyorlar? <laughs> Bak kapıyı açmışlar. Gidelim mi aşağı kadar, çıkarız yukarı.
Yok yok.
Gidelim.
Ha?
Gidelim.
Gidiyoruz vallahi, uçmayalım aşağı.
Ama ben de çok merak.
Tövbe bismillah.
Niye?
Anneciğim inip bakalım mı? Ne diyorsun? Nereye bakalım? İnelim bakalım mı diyorsun yani?
Evet. İnelim bakalım.
Ha?
Açıkmış. İnelim bakalım.
Arabalar giriyor mu oraya? Girmiyor ki.
Orada şey var, içeriye giremiyorsun.
Orada taş var.
Şöyle.
Taşa.
Ha, bak çıkıyorlar insanlar bak. Ha, gezmeye geliyorlar be, gezmeye. Gidelim mi, istiyor musun? Yusra. Yusra.
Yok ya dön şeye gidelim pazara.
Uğratırlar nezara.
Yok ben e, denizi merak ediyorum.
Merak ediyor. Bir gidelim bakalım. Bir otur bakalım. Kaan'cığım şöyle park edelim. Heh, şöyle bir inelim bakalım.
Anne ikisi benim camım kapalı.
Tamam, sen geliyor musun?
Yok.
İçinde misin?
Hı hı.
Ben de geliyorum.
Tamam. Tamam, bir, bir gidip bakalım gelelim iki dakikada.
Tamam.
Hadi inelim. Yavaş yavaş yürüyelim bakalım. Merak ediyor bu, her gün bakalım bakalım diyor. Hadi in bakalım. O zaman hadi. Dur bir dakika kız. Gel. Hadi bakalım geç. Geç köfte hor geç. Kapı niye kapanmıyor? Gel bakalım bak herkes gidiyor. Şöyle. Mutlu musun?
Evet, mutluyum.
Niye?
Mutluyum.
Röportaj yapıyorum. Niye mutlusun efendim?
Ya mutluyum.
Aa, bak kulübeleri de kaldırmışlar burada.
Hı.
Bekçi kulübeleri vardı. Güvenlik. Pi ana.
Hı. Kudup
Köpek bağırıyor. Tüh.
Yok.
Kedi mi o?
Gidi. Kom, kom, komşunun kedisi.
Komşu komşu. Hu hu, aa, köpek.
Komşunun kedisi.
Ha, bak böyle. Gelmişler bak insanlar böyle.
Ay, köpek de var.
Böyle. Ah, ah keyif.
Hı hı.
Balık mı yakalıyorlar? Ne yapıyorlar burada? İçiyorlar. Hadi gidelim. Hadi gidelim, bize göre değil buralar.
Köpek var.
Hadi gel aşkım. Bize göre değil. Demleniyor abiler.
Eğleniyor.
Kafayı çekiyorlar.
Biz de eğlenelim.
Ne işimiz var ya, gel. Bastık gidiyoruz. Burada Adıyaman sıfır yedi. Adıyaman bu Kocaeli plaka. otuz dört İstanbul. Her telden varlar yani.
Of çok güzel ya. Keşke giyseydik.
Anneciğim girilmez, soğuk ve orada adamlar demleniyorlar, görüyorsun yani.
Dinleniyorlar.
Hadi gidelim bari şuradan şöyle çıkalım. Şöyle. Hadi bakalım.
Keşke biz de dinlenseydik.
Fenerbahçe'nin villası burası da. Eski başkanları mıdır nedir?
Keşke biz de dinlenseydik.
Fenerbahçe. Eski başkan. Biz yola devam. Görüşmek üzere. Dostça kalın.
Görüşmek.
Hoşça kalın efendim. <laughs>